O zaman dünya. Çok güzel. Devam edelim. Buyurun. Ee, Aylı ol.
Somya ama A orada değil.
Aşkım Somya ne? Aa.
A orada değil ki.
Somya, hayda!
Somya ne ki ya?
Somya uzaylıların oturduğu kanepe.
Ya üf.
<chuckles>
Aydın. Aydın'da Y orada değil.
O yok.
Enayi. Aha.
N yok ama olur, E geldi en azından.
Aha. Y'li bitse Y. A'la başlasa olmaz.
Evet, ne? Abiye. İ yok. İ
Hmm.
İ yok ki.
yok ama.
Kenya. Yok olmaz, N yok.
Kenya olmaz. Kinaye. Nasıl ya? Altı harf Rexo Plus. Ben de seni dinliyorum ya.
A! Bamya.
Bamye mi?
N de yok. Bamya diye bir şey de yok zaten.
Bamya gibi ama Y'lisi.
<chuckles> Kenye de olmaz.
Biliyorum böyle, böyle bir kelime yok gerçekten ha.
N yok, N yok. A'yı da koymadım.
Ya A'yı da kullanmadık bir de.
A başta da olabilir.
<laughs> O Y olabilir mi abi?
A başta olabilir.
<chuckles>
Ü ü üç tane sesli olabilir.
Tabi bence de. Afiye.
Arazi gibi mesela. Yani tabii.
İ yok ki.
Arazi.
Y'yi nereye koydunuz?
Yok yok, hani öyle üç sesli harf.
Kurye.
Bu A nerede?
A nerede?
Ha!
<chuckles>
Kanye olabilir mi West?
E orada değil.
Eee, Cemil olabilir mi?
Ağlayacağım şimdi, nesin sen ya?
E orada değil.
Ama bunu hayır dedik ya buna.
İ yok.
Tamam ama çıkartacağım. Şimdi çıkartacağım. A'la başlıyor.
E de Y'nin yanında.
Yani mesela A F La Afeil. Bu ne Burcu?
Ne bileyim.
Atiye.
E değil, orada değil.
E diyor değil ki sonunda e yok.
Asiye.
Ya
Sonu e
E orada değil.
hayır, hayır.
sonu sesli olmayabilir.
E üçüncü harf.
E chatte yazıyorlar. Ne yapayım yani ya?
Sonu sesli olmayabilir yalnız.
Ya ben bunu geçeceğim. Lütfen bir tane kelime söyleyin.
T ile M ile bitebilir.
Sıkıldım, bunu geçelim ya. Abest mi? Abest nasıl ye?
Y nerede? Y yok.
Olmasın zaten bunu bilemeyeceğiz. Lake mi?
What the
Kim yazdı onu onu? E S C. E C S C R. Sen ya Yusuf Güney'sin ya da belli ki bakmışsın cevaba.
<laughs>
Bak Yusuf Güney yüzünden nasıl bir şey geldi farkında mısınız? Kaç yıldır Wordle yapıyoruz. Hiç bu kadar tıkanmamıştık. Gelen kelimeye bak.
Auramı aurası
Enerjimizi sömürdü abi, evet.
Evet.
aurasından.
Benim bu arada el e ışığım kapanıp açılıyor ya.
<chuckles>
Burası böyle Kenya olabilir mi? Sola doğru gideceğim.
Kapıların arkası bura.
Bak şimdi bana gel. Hayır. Toplan. Odaklan. Bende kal.
Kaf Dağı.
Hayır bir dakika. Dalga geçme. Kenya nerede? Kenya burada. Kenya'dan sola beş bin üç yüz seksen yedi gidersem. Bak Kenya'dan sola beş bin üç yüz.
Oğlum sen kaftana niye dalga geçmiyorsun? Gerçekmiş lan o.
Lan sus lan.
Gerçek oğlum kaftağa bak.
Sus lan.
Guan Guya Gua konuşamadım.
O değil zaten.
Guyana olabilir mi?
O değil. Yine yine. Yine buradayız bak. Yine.
Yine mi yine?
Yine.
Gine'nin şeysi neydi?
Gana.
Unuttum dur.
Gana.
Cine. Cine.
Gana başka ya.
Guayana mı?
Cin mi? A!
Ha, Guinea. Tamam. Güzel.
Heh, evet.
Bayraklar aramız nasıl? Artık bir Türkiye vakti gelmedi mi? Gelmedi. Ama sol alta doğru böyle inersem Türkiye'den bak bak bak. Bak bak bak. Çıktım. on bir bin. Bir kere şuralardayım. Paraguay, Bolivya falan mıyım? Ho
Uruguay.
Arjantin olabilir miyim? Ne Arjantin'i chat? Bu ne ya? Amerika Central diyor.
Uruguay.
Uruguay olamaz aşkım.
Amerika Center yazalım.
Amerika. Amerikan Samoa olabilir miyim? Aa, Illuminati.
Nikaragua mı?
Aha!
Nikaragua'ymış.
Bunun da bir nedeni var işte.
Var.
Ya.
Hep üstümüze üstümüze geliyor ya. Ben korktum yalnız.
<chuckles>
Evde yalnızım lan.
Oyunlarla aramız nasıl?
Oğuz bize gelsene.
<clears throat> D D Daffy Duck.
Bu ne abi?
İki ateist.
Bu kim be?
<clears throat> Mickey, Mickey Mouse.
Aa, hakikaten Mickey'nin ayağına da benziyor ha. Hmm,
Biz bizi koruruz abi, naber?
Piki Mickey.
Temel Reis bu.
Ya da Mickey Mickey'li bir şey bu.
<chuckles>
Bu. Oha.
Harbiden oymuş helal.
Hep Yusuf Güney işte bak orası.
Aha. Bir şey söyleyeceğim.
Mickey de zaten bu güçlerin kullandığı bir <unintelligible> makinesi.
Şeye benziyor. Papers, Please'e benziyor.
A!
Benzemiyormuş. Louis Launch olabilir mi?
O kadar kolay değildir bence.
Alo alo.
Alo alo.
Alo alo.
Değil.
Merhabalar efendim.
Ay
Öyle
Merhaba.
Bala
merhabalar.
yazılmıyor ki Louis Lounge.
Balatro olabilir mi? Değil ama.
Aşkım orada yazan.
A, evet lan Balatro doğru. Ballatro değilmiş tek. O!
Ama
Soliter.
Solitaire.
Balatro ama artık. <chuckles>
Ama Balatro bu.
Orijinal platform P C diyor işte.
Evet, çok güzel, çok güzel oyun Balatro.
Soliter.
Solitaire işte.
Solitaire yazayım ama
Pek solitaire. Pek solitaire değil gibi ama.
So daire.
Solitaire.
Klondike Solitaire.
Daire.
Ya, bu mu yani?
Kumar mı bu? Varmış.
Dungeons and Degenerate Gamblers mı? Ne? Ne? Ne yazayım? Sinemayla aramız nasıl?
Çok iyi belli. <chuckles> Özellikle astral filmlere hâkimim.
<chuckles>
Bilim kurgu geldi bak şimdi.
Kafamı duvarlara vurarak kapatacağım şu yayını ya.
Interstellar.
Orkun'un videosu çıkacak şimdi buradan.
Allah Allah! Tercihlerimiz sorgulanıyor.
Çizgi film çıktı.
Evet,
Ve
Hangisi abi o?
Alaaddin.
animasyon çıktı.
Bir de bilmiyoruz böyle bir şeyi.
Hiç tanıdık gelmiyor.
Gemi var. Bir tane
Batman
Ee, robotlu olan.
ha!
falan mı?
Cinderella.
Peter Pan.
Şey ya, dedektif vardı ya.
Yok yok, büyük robotlu olan. Ee, neydi?
Büyük robotlu olan ne demek? Robot.
Ya şu dedektif k Gadget değil mi?
Gadget.
Değil abi.
İsmini unuttum şimdi.
Robot Chicken.
Gadget'ı gördüm ben ya.
Edit işte ya.
Tamam, dev böyle gözleri. Tam robotu ben de gördüm de ismini bilmiyorum.
Evet.
Şeyde de var bu karakter.
Hah, Iron Giant var var, bunu biliyoruz da. Bu bu bu.
Çok da basitmiş hâlbuki.
Hakikaten ha. Bir tek robot yerine Iron Giant yazacaktık. Posterlerle aramız nasıl? Bu arada chatte beni duyanlar bir chat'e bir S A A S yazabilir mi? Şurada bir kendimize gelelim. Bir auramızı yükseltelim.
La La Land.
Bir A F K'lar bir canlansın. Bir chat'in bıngış bıngış olsun. Hoş geldiniz ballar.
Peter Pan.
Hiç yani yazmıyorsunuz etmiyorsunuz. Ben anlamadım sizi ya. Bir şu...
Hoş bulduk S A S A.
Hoş geldin, hoş bulduk.
A S S A.
Şey bu şey ya. E, Jungle Cruise.
Abdullah abi.
Yani abi bir şey söyleyeceğim abi sana.
<chuckles>
Sallı abicim.
Abi ne açtın abi?
Acaba diyorum ki Sallı abi. Yayındayken yayınla mı ilgilensen? Acaba sadece meraktan soruyorum. Hani ilgilenmeyeceksen de çünkü.
Ya yemek yemeğim şey oldu, yemeğim geliyor da o yüzden.
Abi bir çocuk sesi duyduk abi.
Afiyet olsun abi. <chuckles>
Çocuk çocuk Instagram'da reel
Çocuk sesi mi?
Ben
izliyorsun.
Peter Pan bir şey diyordu ya.
Ay, bir şey izliyordun.
Ben Sağdan sola donat duydum ya.
Hayır ya ama ye reklam açıldı bir tane şeyden. O mu onu mu duydun? İnanılmazsınız ya. Siz çok kulaklarınız keskin.
Olacağım.
Şey çıktı şey, Avrupa Yakası'nın şeyi reklamı değil de bir şey çıktı.
Öpüşen birisi var burada. Tamam abi.
Öpüşen bir çift var burada.
Özür dilerim.
Öpüşmüyorlar.
Evet, orada böyle kafa kafaya.
Kafa kafaya vermişler. Ama böyle şey bu şey ya.
Perfect Love.
Perfect
Purple Heart mıydı?
Outer Banks falan mı?
Aynen öyle bir
Değil.
Love falan.
şey.
Perfect Hearts falan.
Lover Heart.
Perfect Hearts olabilir. Hearts'lı bir şey orası bence de. Hearts yazalım.
Purple değil mi ya?
Purple Heart, Purple Heart.
Evet, Purple Heart'tı galiba.
Vay be.
Yeterince yakın. A, ben bir de bunu izledim.
Purple Heart olur mu ya?
Yeterince yakın derken zaten yak o yani. Şey neydi ya?
Yok, ben Perfect demiştim de.
Ulan Chronofoto ha.
Chronofoto.
Beynim durdu. Aa, abimin kolu ne peki kanka, bu kol ne?
Oha! O ikonik fotoğraf. Evet. İkonik fotoğraf.
Çocuğun elindeki telefon da yeni gibi biraz.
Ha, o çocuğu mu kurtarıyor? O hadi canım.
Evet abi.
Evet
Bu
Evet abi.
de çok da yeni değil bu arada bu fotoğraf ama onu
da mı uzay bu da mı şimdi uzaylı?
Şey,
Ama
söyleyeyim.
turunculu abi çok iyi.
bence ben bir söyleyeyim mi?
Bunun videosu da viral olmadı mı ama?
Evet, bayağı
Asıl kurtaran
Dur yolcu.
ikonik.
bu abi, evet. Asıl bu durduruyor bak.
<chuckles> İman gücüyle durduruyor.
Aurasıyla onu tuttu bak, çakraları çok güçlü belli.
Aslında o abi durduruyor ama işte bu zannediyorlar.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? iki bin on beş.
Çık bence.
On yedi.
Daha yeni bence.
Bence o iPhone sanki daha iyi gibi
Şey, on sekiz.
Bence inelim iki bin
ya.
on altı değil, şeyimiz olsun.
on beşten aşağıya.
Hayır kanka.
Bence inme, inmemeliyiz.
Bence on sekiz.
Heh.
Tamam.
Nan.
Nan derken.
O!
Lan!
Ne oldu?
Lan değil lan. Lan next round diye mi? Aa işte bak. Ya kaç kere
Doğru.
Bu da mı?
Chronofoto oynadık.
<laughs>
Kaç kere Chronofoto oynadık da ne zaman böyle bir şeyle karşılaştık?
Bu da mı ya?
Ben inanıyorum Sadullah abi seninle birlikte artık astral seyahat
Artık Oğuz bizim
Ben
çalışıyoruz abi. Çakralarımızı açıyoruz.
tarafımızdasın Oğuz bence.
Subscribe oldum şu anda, subscribe oldum.
Çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın muhteşem tatlı botları. Eğer ki beni diyorsanız tam şu noktada chat'e bir enerji yazıp ya da yazmayalım, o tehlikeli. Aura yazabilir miyiz bir?
Tövbe tövbe.
Aşkım beni bu gece korkutmaya gelirler bu aurayla.
Valla birazcık bak şöyle bir, şu kadarcık daha sabrım kaldı.
Haberin olsun.
Biraz daha üzerine konuşursanız bu konu hakkında ve dalga geçerseniz kapatıp yayını gideceğim yani. Ve evde yatacağım.
Burcu'nun
A, bir şey diyeyim
Burada yatacağım.
savunmaları yok mu ya, korumaları?
mi ama? A Astral seyahate çıktım, Aslan mutfağa gidecek.
Ya salak.
<laughs>
<laughs> Gecide Allah'ım ya diyor.
Öyle bir şey değil ama bak bunu hiç de bilmiyor kafemi.
İstek duymak, özlemek, istemek.
Aura.
Arzulamak.
Arzulamak.
Arzu.
Arzu mu lamak da var mı?
Arzulamak.
Arzudur
Damak bence.
Lamaktır ya.
sadece ben.
Küçük balon.
Arzulamak.
Batsın.
Baloncuk.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Boncuk mu? Boncuk ya.
Baloncuk olabilir bu arada yani
Bence baloncuk gerçekten.
Balon.
Baloncuk yani bu ne olabilir?
mantıklı gibi.
Cam ticaretini veya cam takmayı meslek edinmiş kimse. Camcı.
Camcı.
Cam.
Adı özel ne biliyorum.
Bu ne bu? <chuckles> Ek mi getiriyoruz sadece?
Adı çözen kişilerce konulmuş olan iplik demeti.
Çile.
Çile.
Çözümcük.
Kavga gürültülü bağırış çağrışma. Dalaşma mı?
Olur.
Didişmek.
Olmazmış C C yazar. Mutluluk hormonu.
Eğlence.
Endorfin.
Ne?
Endorfin.
Heh.
Endorfin. Sahneyi destekleyecek rol alan dekoratif oyuncu.
Figüran.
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 Güran. Üyle değil mi ya?
Öyle figüran.
Figüran.
Her zaman gülümseyen mütebessim. Ben.
Güleç.
Gayvız.
Reis.
<chuckles>
Tek seferde söylenen ses birliği. Ha!
Ece.
Yönetme, yönetim, çekip çevirme.
İrade.
İdare.
İşletme.
İdare.
İdare bence de daha iyi.
İdare edemem anne. Silah, kılıç ve bunun gibi şeylerde tutulacak yer tutak sapkını.
Kın.
Kabza.
Yok değil.
Ap.
Kabza.
Kabza.
Kını sokulan şey.
Kın soktuğun yer.
Evet, doğru.
Yıkanmak için kullanılan bitki telli lif. Aha. Ayrı tutulmuş, ayrıcalık tanınmış.
Bugün aldım daha.
Muaf.
Mecl şey, muaf.
<chuckles> Oğlum onu deme lan.
Hristiyanların en büyük bayramı Noel.
Noel.
On açıcı, on kenarı olan çokgen, ongen.
Bazen iyi şakalar yapıyor ya.
Ongen. Harbiden
Ongen.
Sağ ol abi.
sadece ek getirme var ya.
Açıklama yapmadan belli belirsiz bir biçimde müphem.
Oğlum bir sesler duydum burada. Ödüm koptu. Kediymiş Allah.
Ya salla.
<unintelligible> Vallahi kedidir kedi.
Kedidir abi, kedidir.
Örtülü mü? Oley.
Örtülü mü?
Birine saldırmak için saklanarak beklenilen yer pusu.
O da doğruymuş.
Puslu.
Kaynar suda kabuğuyla az pişirilmiş olan rafadan.
Rende.
Tarihte ilk yazılı metinlerde sahip olan medeniyet Sümer.
Ömer.
Sümerler.
Kişilik belirgin özellik şahsiyet.
Uzaylılar.
Şahsiyet.
Yans yok yaslanılamayan sandalye tabure.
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 Nükleer santrallerde en yaygın uranyum.
Hı hı.
Boyacılıkta kullanılan zehirli bazik kurşun karbonat.
Hadi bakalım.
Bu zormuş.
Üs üslük.
Abla abi. Sende vardır abi bu.
Bilmiyorum valla.
Üstü beç olabilir mi bu?
Üstübeç o muydu?
O ne demek bilmiyorum.
Olabilir.
Bilmiyorum.
Oh!
Oh, karşı çıkma, engelleme, reddetme.
Gıcır gıcır gıcır.
Veto.
Beta.
Veto.
Gösterişsiz, süssüz, sade, net.
Yalın.
Yalı.
Belediye hizmetlerinin güvenliğini sağlamakla görevli yönetim. Zemzem.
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 Zemzem. Zabita. Zabıta.
Lan yazamıyorum.
Ne?
Zab zabıta.
Ne yapsın oğlum? Azabz falan diye bir şey yazdı.
Bak yazam adama yazdırtmadılar yani.
Başka bir dil, başka bir dil bu.
Kadim.
Arkadaşlar dalaş, dalaşı bence bunu doğru sayabiliriz ama tam olarak bunu yazdırmadığı için C C burada suçludur, geçmiş olsun.
<unintelligible> A!